Ben bir depremzedeyim. Sakarya'da doksan dokuz yılında depremi yaşadım.
Evet, evet biliyorum.
E, o nedenle aslında hep bu deprem tehlikeleri, ihtimalleri ya da gerçekten depremler hani yüreğimi ağzıma getiriyor.
Hı.
E, kendim için değil, başkaları için. Gidenler için ayrıca üzülmek var ama kalanlar için daha da üzülmek var.
Kalanlar için.
Hani şimdi böyle bir eğlence programındayız belki hani ama hani hep beraber de e, hani anabiliriz ve e, geride kalanlara özellikle çok büyük sabır ve güç diliyorum.
Yok yok yani hissettiğimiz gibi konuşuyoruz.
Çünkü e, ne yazık ki ben Sakarya'da olanları gördüm. Yani biz çadırda da yaşadık, e, barakada da yaşadık ve sonra ben üniversite için İstanbul'a geldim.
Sen olduğunda Gölcük'te miydin? Deprem olduğunda Sakarya'daydın.
Sakarya'daydım.
Hı hı.
İşte bütün bizim e, şey mahalle yıkıldı yani. Biz e, bizim bir kat çöktü. E, kaçabildik e, evden, yani balkondan atlayarak kurtulduk. Yani boyanıp süslenip püslenip o evler tekrar kiralara verildi mesela.